Ne kadar?
Dök dök dök. Hepsi.
Bayağı içine atacağımıza göre.
Hı hı. Evet.
Aa, şey, mantı çorbası gibi bir şey oldu bu.
Dök daha. Evet.
Pınar ne mezunusun?
Seramik mezunuyum.
Seramik mezunusun.
Evet.
E bugün hiç söylemedin, o kadar gezdik çinileri. He?
Laf şimdi açıldı. <laughs>
Aa, zevkli miydi o bölüm?
Güzel, çok güzel.
Hiç çalışmadın mı ya? O bölümle ilgili hiçbir şey yapmadın mı? Anne üzüldüm şu anda.
Staj gördüm bir.
Ee,
Ondan sonra çalışmaya vaktim olmadı. Hemen evlendim ki.
eşim kayınvalidem falan var. Hiç düşünmüyor musun çalışmayı? Hayır.
Çalışamam ben ya. Çocuğumla ilgileneyim.
Ha, öyle istiyorsun.
<laughs> Evet.
Senin tercihin yani. Öyle eşin falan karışmaz değil mi?
Evet, benim tercihim. Hayır, asla.
Çalışmak istesen.
Hayır, hayır.
Evet, bazı hanımlar e, evde olmayı tercih ediyor.
Eşimin yanında yardıma gidiyorum. Yani evet, onun yanına gidiyorum yardıma.
Restoranınız vardı. Hı hı.
Kurslara gidiyorum.
Ne kursu?
Halk eğitime gidiyorum. Tel kırma yapıyorum şu an.
O ne demek?
Tülün üstüne ince bir telle Bartın yöresine aitmiş bu. Burada halk eğitimde gösteriyorlar. El işini ben çok seviyorum.
Tül. Tülün üstüne bir şey işliyorsun, öyle mi?
Evet. Evet, telle işliyormuş.
Var mı şu an işlediğim bir şey? Evde var mı yani gö- gösterebileceğim bir şey?
Evde yok, bitmemişim var şu an.
Çok merak et. İşte yarım varım bir göstersen.
Yarım var.
Bir göster Allah aşkına, çok merak ettim.
Getireyim.
Hadi.
Mutfakta olduğu kadar el işlerinde de becerikli Pınar Hanım.
Nevşehir Avanos'tayız. Pınar'a konuk olduk. Son yemeğimizi yapıyoruz. Mantımızı yapıyoruz. Değişik bir mantı. Gördüğünüz gibi peynir çökelekten yapılıyor. Yiyince tadını söyleyeceğim size.
Marifetlerimi sergileyeceğim şimdi.
Geldin mi?
Geldim.
Avanos'ta Bartın'ın ünlü tel kırma sanatıyla da tanıştırıyor bizleri Pınar Hanım.
Göstereyim.
Şunun adı kasnak. Değil mi?
Evet, kasnak.
Kasnak.
Üstünde de telle.
Tel bunlar.
Tel makaraya sarılmış bir şekilde iğneye geçiriyorsun.
Aa, şu anda e, tel yok.
Telim yok.
Aa, ne olacak bu? Ne olarak kullanılacak mesela?
Bunu şal olarak kullanacağım.
Şöyle şal yapacaksın ha. Vay be. Pınar'a bak sen. Şaşırtmaya devam ediyor Pınar.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ ol.
Çok güzelmiş. Şuraya bırakalım. Nereye bırakalım?
Ben şuraya bir köşeye bırakayım.
Mutfağa bırakma, batmasın.
Mantılarımızı da unutmuyor ve hızla doldurmaya devam ediyoruz.
Haftada kaç gün gidiyorsun Pınar?
Haftada beş gün gidiyorum.
Haftada beş gün. O bayağı mesai harcıyorsun yani.
Evet, gidiyorum. Evet, gidiyorum.
Evet, son artık şunları da yerleştirdik mi kapatmaya başlayacağız. Peravu mantısını nasıl yaptığımızı kaçırdıysanız eğer w w w nokta kanal d nokta com nokta t r adresinden mutfağın programını tıklayarak oradan her şeye ulaşabilirsiniz.
Evet.
Artık Twitter ve Facebook adreslerimiz de var. Onları da ekliyorsunuz kendi adresinize. Her şeye tekrardan ulaşabiliyorsunuz. Sohbet edebiliriz orada. Mesaj atabilirsiniz. Bizi evinize davet edebilirsiniz. Nursel bana gel deyip çağrı yapabilirsiniz.
Mantımız çok şükür nihayetinde bitirdik.
Yine e, şey serpeyim mi buna?
Yok.
Un.
Serpmemize gerek yok. Şunu kenarlarına koyalım. İlk postayı ben atayım. Atarken de sen bunları tepsiye getir. Ben hemen boşaltayım, tepsiyi sana yetiştireyim.
Peki, tamam.
Mantılarımız kaynayan salçalı suya dikkatlice ilave ediliyor ve şöyle bir karıştırılıyor.
Evet.
Tamamdır. Şimdi bu birkaç dakika kaynayacak.
Altını çok kıstık galiba.
Çok kıstım çünkü hamur olmasın diye.
Hı hı.
Şimdi on dakika kaynadıktan sonra tabağımıza alabiliriz.
Tamam. Uf, bitti.
Bitti.
Peravu.
Mantısı.
Peravu mantısı bitti. Doğru söyledim ama.
Evet.
Güzel söyledim. Şimdi ondan sonra sunumlarımızı yapacağız. Masamızı hazırlayacağız. Konuklarımızı ağırlayacağız.
Ayarlayacağız.
Güzel bir günü bitirmiş olacağız birlikte.
Nevşehir Avanos'un yöresel lezzetleriyle bezenmiş menümüzün sunumlarına geçme zamanı geliyor mutfağımızda. Elma dolmasını servis tabağına alıyoruz.
Çok güzel kokuyor. Ha?
Evet.
Kimse kokuyu alamıyor şu anda bizim haricimizde ama elma olduğu için ve inşallah görüntüsü de çok güzel.
Kokusu güzel olduğu kadar tadı da çok güzel.
Gerçekten nefis bir yemek oldu. Oldukça değişik bir dolma oldu.
Afiyet.
Burada da dolas.
Dolas tatlımız.
Dolas da burada tatlımız. Onu tatmıştım zaten. Enfes bir tadı var.
Afiyet olsun.
Şimdi pilavımızı galiba sunacağız.
Evet. Zerdeli pilavı alta.
Tamam.
Pınar Hanım tatlı ve tuzlu iki kattan oluşan zerdeli pilava şekil vermek için kek kalıbı kullanıyor.
Şimdi bu böyle lapa gibi gözüküyor ya. Hani normalde çok uğraşırız ya tel tel olsun diye.
Evet.
E, bu pilavın özelliği bu.
Yok, normal.
Kimse yanlış anlamasın. Bilerek böyle yaptık.
Evet.
Tatlı zerde pilavıyla kalıbın zemin katı dolduruluyor. Nohutlu pilavla da ikinci katı çıkıyoruz. Bu arada pişmekte olan peravu mantısını da kontrol etmeyi unutmuyoruz.
Nursel, tadına bakmak ister misin mantının pişip pişmediğini?
Pişti mi diye mi? Evet. Ucundan ısırabildim ama gayet güzel pişmiş. Çok da güzel olmuş ya bu.
Pişmiş mi? Güzel değil mi?
Hmm. Hmm, hmm, hmm. Nasıl güzel olmuş anlatamam.
Kapatıyorum artık altını.
Kapatalım.
Piştiyse tamam.
Bence pişmiş.
Seni bekliyorum. Önce şöyle yapalım. Bir, iki, üç.
Aman bismillah.
Kek kalıbı büyük bir servis tabağına ters çevriliyor. Bakalım nasıl bir görüntü bizleri bekliyor.
Başardık.
Oo.
Pilavımız olmuştur. Biz başardık.
Ne güzel oldu.
<laughs> Biz yaptık.
Vallahi güzel oldu. Pınar'a bak sen. Pınar'a bak neler yaptı. Çok beğendim. Şey, e, servis kısmını da çok beğendim. Sunumu harika oldu.
Evet.
Helal olsun. Pilavımızın altı tuzlu, üstü, üstü tatlı. Umarım kaçırmamışsınızdır yapılışını. Kaçırdıysanız da artık sitemizden bakabilirsiniz.
Çökelekli bir mantı olan peravu da servis kasesine alınıyor.
Ne güzel bir şey oldu bu.
Mantımız da hazır.
Mantımız da hazır. Hem de çok değişik. Öyle böyle bir mantı değil. Bildiğiniz mantıları unutun. Çorba mantısı diyeceğim ben buna.
Evet.
E, peravu mantısı ama bayağı çorba gibi oldu.
Peravu mantı.
Çok güzel oldu. Harika. Gülersin şimdi değil mi? <laughs> Gayet gayet keyfi yerine geldi Pınar'ın, gördüğünüz gibi.
Rahatladım artık. Rahatladım artık.
Rahatladın mı?
<laughs> Evet.
Çok güzel şeyler yaptın. Ya bugün Nevşehir Avanos'tayız.
Afiyet olsun.
Pınar'la birlikteyiz. Yaşı çok genç. yirmi altı yaşında Pınar. yirmi altı yaşında bir yaptı bu kadar güzel yemekleri. Hepsi de babaanneden kalma ve çok eski yemekler. Gerçekten çok beğendim. Hepsini de seni çok tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim ama yemeklerimizin burada bitmedi daha.
Harikasın. Bitmedi. Daha.
Bitmedi. Daha sürprizlerim var.
<laughs> Çok güzel.
Onları da göstereyim.
Süper. Bayılırım sürprize. Alıştım artık valla.
Hemen.
Pınar Hanım'ın fırında hangi Avanos lezzetini sakladığını merak ediyoruz.
Bu avanosumuzun cıvıtması.
Cıvıtması.
Evet. Hamursuzum var.
Hı hı.
Hamursuzum var. Bu da.
Hamursuz.
Evet.
Hamursuz ama hamur.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Harikasın.
Afiyet olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Heh, sürprizlerim bitmedi. Bak ben sürprizleri unutuyorum. <laughs> Bir de yaprak sarmam.
Mutfağımızın her yerine sürpriz ikramlar saklamış Pınar Hanım.
Yaprak sarması da meşhur buranın.
Yaprak sarmasını da yaparız. Her yerde meşhur.
Üzüm, üzüm çok meşhur olduğu için, üzüm bağları meşhur olduğu için yaprağı da meşhur olabilir.
Evet.
Harika.
Bir de tiramisu yaptım.
Oo, bayılırım.
Afiyet olsun.
Hmm.
Pınar Hanım sınırları aşıyor ve İtalya'dan bir lezzetle ikramlarına tatlı bir nokta koyuyor.
Kapı çalıyor.
Kapı çalıyor.
Eşim geldi.
Ay, nasıl koşa koşa.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Aa, <laughs> aşkım.
Bakayım.
Toplam yedi kişi olacağız.
Ya misafirlerimiz.
Yedi mi?
yedi kişi misafirimiz olacak.
Gelemeyen mi var? Hoş geldiniz.
Evet. Hoş bulduk.
Ağır mı? Sıcak mı? Yardım edelim.
Ağır ve sıcak.
Buyurun.
Pınar Hanım'ın eşi de eli kolu dolu geliyor mutfağımıza.
Sürpriz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
İyiyiz, çok iyiyiz. Nedir bunlar? Bakabilir miyiz böyle?
Tabii ki buyurun.
Pastırmalı kuru fasulye hem de toprak kapta.
Evet. Bu da test, çömlek kebabı.
Çömlek kebabı.
Testi kebabı.
Evet, testida.
Öyle mi? Aa, süpermiş.
Hı hı. Şöyle tutayım.
Çok çok güzel şeyler getirmişsiniz. Teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
O zaman biz de size nefis yemekler yaptık.
Dökeyim.
Bakmayın, bakmayın, sürpriz olacak. <laughs> Siz üstünüzü değiştirirken biz de hazırlayalım masamızı. Çok teşekkürler.
Tamam.
Sağ olun.
Bunu bunda sunalım.
Şurada koyalım, gel.
Tamam.
Testi kebabımız da hazır.
Evet. Ama kuru fasulyeyi de getireyim.
Buraya getireceğiz. Getirebilecek misin yalnız?
Evet.
<gasps> Ölümcül bir şey.
Evet. Bunu bunda ikram ediyoruz.
<laughs> Harika. Evet, masa örtüsü nerede?
Masa örtümüz salonda. Sana vereyim.
Hmm, çok güzel bir işlemeli bir şey çıktı. Bunu kim yaptı?
Evet. Bu da çeyizden
Kim bunu yaptırdı mı, annen mi yaptı?
yaptırdı. Yaptırdı.
Ay çok güzel bir masa örtüsü çıktı.
Özel.
Dur bakalım. Yayınca göstereceğim. <gasps> Kıyabilecek misin bunu? Kullandın mı daha önce?
Kullanmadım, size özel.
Gerçekten mi?
Evet.
<gasps> İlk defa kullanılıyor. yedi yıllık evlisin. <laughs> Ah çok güzel. Ne işi bu biliyor musun?
Bu piko işi diyorlar.
Piko.
Evet.
Masamızda güller açıyor örtümüzü serince.
<gasps> Tembihleyelim, kimse dökmesin.
<laughs>
<laughs> Tamam. E, kaşıkların, bardakların, tabakların nerede bana göster.
Burada hepsi. Hepsi burada.
Kaşıkların burada, tabakların orada.
Tabaklarım burada. Ama halımı görmüyorsun Nursel'cim sen. Bu kayınvalidemin bana çeyiz hediyesi, kendisi elinde yaptı.
Ben kayınvaliden yaptı.
Evet. Eskiden çok meşhurmuş buranın dokumaları.
Ne zaman yapmış bunu?
bin dokuz yüz altmış beşte.
bin dokuz yüz altmış beş yılında elleriyle dokumuş.
Evet. Çok değerli, kıymetli.
Aa, gerçekten öyle.
Pınar Hanım'ın sürprizlerinin ardı arkası kesilmiyor.
Eh, herkese böyle kayınvalide diliyorum ben. Ne diyeyim yani?
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok güzel. Evet, şimdi yedi kişi izledi. Orada altı sandalye var. Şunu alıyorum.
Ben sana masayı emanet ediyorum. Biraz giyineyim, kuşanayım, geliyorum.
Tamam, gözün arkada kalmasın.
Tamam. Teşekkür ederim. Kolay gelsin sana.
Sağ ol.
Masa örtüsüyle takım şık peçeteleri de yerleştirdikten sonra Küçük Bey de tabakları getiriyor masamıza.
Hey, hazırlandı. Kolay gelsin. Ne yaptınız bakalım?
Heh, geldin, dur bakalım.
Geldim.
Bileziği kim yaptı bunu? Kimin bileziği bu?
Bu eşimin yeni yıl hediyesi bana.
He? Eşinin yeni yıl hediyesi.
Evet, özel yaptırmış.
Bunlar şey mi? Ee, para. Ne bu? Şunların adı ne?
Evet. Bu sarı lira.
Altın. Sarı lira. Ha.
Evet.
Vay, güzelmiş.
Yemeklerimiz de çok şahane.
Vallahi çok ellerine sağlık.
Ellerinize sağlık. Çok güzel, çok şık bir masa kurmuşsunuz.
Senin ellerine sağlık.
Bugün Pınar Hanım'ın mutfağında pişen en ünlü ve leziz Nevşehir yemekleri ziyafet masamızdaki yerlerini teker teker alıyor.
Gel.
Geleyim.
Gel şöyle bir övün, övün yaptığın şeylerle.
Ay, gururlanıyorum kendimle.
Çok güzel olmuş, çok güzel oldu gerçekten.
<laughs>
Şu muhteşem yemeklerini say bir kere daha.
Evet. Sayayım.
Hı.
<clears throat> Peru mantı, e, elma dolması, zerdeli pilav, dolas,
Hı hı. Hı, şimdi de öbür yaptığımız ikramları say.
hamursuz var, cıvıtma var.
Oradan. Hı hı.
Ondan sonra testi kebabımız, tiramisu, yaprak sarması, pastırmalı kuru fasulye.
Ve harika. Çok güzel. Evet, masamız muhteşem oldu.
Evet.
Çok güzel oldu.
Evet. <laughs> Misafirlerimiz de geldi.
Misafirlerimiz de geldi. Merhaba. Annemizi de alalım.
Şöyle gel.
Anneciğim gel baş köşeye.
Gel Behzat'cığım sen böyle.
Hoş geldiniz. Hadi yiyelim.
Buyurun başlayalım.
Afiyet olsun. Buyurun. Ve veda zamanı geldi. Seni de götüreyim mi?
Olur.
Gel, gel birlikte veda edelim. Buradan çıkabilirsek. Evet efendim, Nevşehir Avanos'ta Pınar'a konuk olduk. Çok güzel bir gün geçirdik yine. Çok teşekkür ediyorum. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Görümcemi de unutmayalım.
Unutmayalım.
<laughs> Hoşçakalın.
Esen'e de çok teşekkür ediyoruz. Bakalım neredeyiz ve kimdeyiz? Afiyet olsun.
Merhaba Nursel'cim. Denizli'de yöremizin yemeklerini benim mutfağımda beraber yapmaya çalışacağız. Kuru patlıcan dolması,